Bugün evlilik yıl dönümümüzdü. 2 sene oldu evleneli, yeni ikinci eşim. Çok iyiydik. Çok iyi bir insandı. Bilemiyorum, şu an söyleyecek şey bulamıyorum ya. Çok kötüyüm yani. Yapacak durum yok, konuşacak durum yok. Çocuklarım burada kaldılar. Söyledim o kadar ama haber verdim tam. Ben şey yapmıştım ama böyle geleceğini kimse bilmiyordu. Ben komşumuz sel geliyor, arabanızı alın dedi. Yani biz herkes o şekilde yani belediye anons etti bize, arabanızı alın sadece diye, çekin diye. Kimse böyle bilmiyordu yani. Cesedi dahi bulamıyoruz şu an. Eşim kayıp. Yıllık evlilik, bugün evlilik yıl dönümü, 2 yıllık evliydik. Tam bugün 16'sında evlenmişim, 19'da. 16 Ağustos, evet. Ya bugün işte yemeğe gidiyoruz şu an, hep beraber çocuklarla beraber bir şey yapıyorduk yani. Bir yere mutlaka gidiyorduk, bir şeyler yapıyorduk. Çok iyiydi. Çocuklarım <laughs> çok seviyordu, hep birbirimizi çok seviyorduk. Çok seviyorduk onu biz. Şu an diyecek bir şeyim yok. Teşekkür ederim.
Efendim, geçmiş olsun.
Sağ olun. Sağ olun. İşimi bulamadım daha, şu an kaybettim büyük ihtimalle.
Nasıl oldu?
İşte selin geldiği gün tam bilmiyorduk. Burada üç çocuklarla beraber çalışıyordum. Ben depoya gitmiştim. Onlar da haber verdim ama sel geliyormuş falan diye. Bir daha da o ben geldim. Yani yoklar. Yoklar çok.
Bugün
Evet, bu düğünde çekildiğimiz fotoğraf ayın 16'sında 2 sene önce. 2 sene önce beraber buraya Bozkurt'ta kızı getirirken düğün için, evlenmek için. Burası bizim şeyimiz, zebze yeriydi burası.
yemek mi yapıyordu o sırada eşiniz?
Tabii o yemek burada ya yemek hazır ya, perşembe ya pazar olduğu için yemek yapıyorduk. Hazırlık vardı burada, ciğer doğramıştık. Sütlaçlar, tabaklar duruyor daha. Sütlaçları çıkarmıştı o, ben yapmıştım. Sütlaçları ben yapmıştım. Tabaklar daha duruyor burada. Burada bütün hep hazırlıklar vardı. Perşembe günü için bir hatta hazırlık yapıyorduk. Hiç öyle bir telaşımız yok bu şekilde böyle bir şey olacağını.
Buyurun buyurun.
Burada dipten çıkardı iki tane çocukları. Eşini de buradan almış artık. Yan tarafta bunu nerede arıyorlar boyuna bulamadılar daha. Eşini. Burası en sevdiği lokanta. Eşi de cıvıl cıvıl çalışan bir kişi. O kadar çalışan bir kişi, o kadar iyi bir insan. Ama Allah-u Teala böyle bir kaderi varmış, kaderi bu kadarmış yani. Ne diyelim?